Efendim İstanbul'a geldik, Üsküdar'a, Üsküdar'a düştük. Diğer bir tabirle vardık diyelim. Ve Üsküdar'da e, tabii Valide Sultan Camii'mizin hemen yanında efendim e, Üsküdarlı Çakır Ahmet, eski e, kabadayılarından, eski na, namlı kabadayılarından, hatta
Yey! Üsküdarlı Çakır Ahmet burada. Evet tatlıcınız buyurun.
evet bu narayı bu narayı duydunuz.
Evet tatlılar buyurun. Evet ev yapımı tatlılar.
Bunu bu narayı zaman zaman böyle Üsküdar'a geldiğiniz zaman mutlaka
Bunlar sayın abiler. Çakır Ahmet'ten gelir tatlı buyurun.
evet Çakır Ahmet abimizin yanında biraz bir yaklaşalım bakalım yüreği ne kadar, hani gö, e, kabadayı diyorlar ama yürek yüreği de o kadar muhallebi mi diyelim artık, ne diyelim. E, zaten muhallebi e, evet e, böyle bir e, muhallebi aracı var e, burada gelen geçene hanımından öğrenmiş duyduğumuza göre evet yaklaşıyoruz. Efendim merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar efendim.
İyi misiniz?
Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ee, sizin namınızı e, te, internet üzerinden duyduk.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Hakikaten e, Avrupa'da çok büyük izlenme oranına sahip yirmi üç milyon mu? Bir, kırk, pardon.
kırk altı milyon. Bir hafta, bir hafta içinde kırk altı milyon.
Bir hafta içinde kırk altı milyon bu narayı böyle at, attıra Deminki narayı nasıl attın orada da?
Eyvallah, eyvallah. Eyvallah, eyvallah.
Evet, internette de e, bu e, abimizin.
Eyvallah, eyvallah.
Efendim kısaca ben fazla e, sözü şey yapmayayım, uzatmayayım. E, ufak bir e, bahseder misin kendinden?
Rica ederim.
Kimdir bu efendim?
Ben e, eski Üsküdar'ın tek Külhanbeyi Üsküdarlı Çakır Ahmet.
E, evet.
Daha önce kulüp işleri yapıyordum. Tövbekar oldum. Bir yabancı kızla evlendim. Allah razı olsun ondan.
Evet.
Aslan gibi de evlat verdi bana. Tövbe ettim bu işlere. Şimdi tatlı yapıp tatlı satıyorum.
Evet. Tatlılarınızı da tabii. Ya ne romantik bir tatlı ya. Bu kadar romantik bir e, ortamda bu tatlıyı yani herhalde e, hanımefendiler yemeğe doyamayacaklardır böyle.
Güller olmaz, olmazsa olmazım benim. Aynen, aynen. O dikkat çekiyorlar, geliyorlar.
Yani efendim bu kadar böyle bir e, e, Üsküdarlı Çakır Ahmet, Kabadayı Çakır Ahmet. Yani bu kadar mı güzellikler olur bir insanın yüreğinde?
Benim yüreğim her zaman çok güzel. Ben e, evet çok duygusal, çok böyle yani karıncayı bile incitmeyen bir adamım aslında.
Tatlı değil mi senin yüreğin böyle? <laughs> Eyvallah.
Ben garibe yetime çökene çökerim.
Eyvallah.
Başka türlü kimseye çökmem kardeşim.
Evet. Şimdi demin e, bizim Suna Yarim klibimizi izlediniz, dinlediniz.
Evet, evet.
Nasıl buldunuz efendim? Yusuf Dülger isimliyle.
İbrahim Kar şey, Yusuf Dülger kardeşimi den sanki Edip Akbayram'ın tınısını aldım oradan.
Evet. <laughs> Eyvallah.
Yani bu kadar mı güzel olur? Bir de kendisi yazıyor, kendisi okuyor.
Eyvallah.
Bu kadar mı hünerli olur? Bir insan bu kadar mı alçak gönüllü olur?
Efendim estağfurullah.
Hakikaten dinleyin.
Estağfurullah.
Edip Akbayram'ın harbi tınısını aldım oradan.
Böyle doyamadım.
Eyvallah.
Gerçekten doyamadım. Sizin gibi, evet, sizin gibi, sizin gibi değerlerin kıymetini bilmemiz lazım.
Sözü ve müziği bize ait. Sunay Yarim. Evet. Estağfurullah efendim.
Sizin gibi değerleri kaybetmemiz lazım.
Estağfurullah ne demek? Estağfurullah.
Ciddi söylüyorum, harikasınız.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim.
Yüreğinize, dilinize, sesinize, nefesinize sağlık.
Efendim çok güzel ifade ettiniz.
Allah razı olsun.
Ne kadar da güzel ifade ettiniz.
Sağ olun efendim.
Eğer sizin gibi böyle bir abimizi de mutlu edebilirsek bestemizle e, çok teşekkür ederim.
Ben çok mutlu oldum. Dinlerken tüylerim tiken tiken oldu, inanın bana.
Eyvallah, eyvallah efendim.
Bu kadar güzel mi, bu kadar lezzetli mi olur? Her şey ağız tadında.
Efendim.
Bu kadar mı güzel olur?
Ve siz e, şu İstanbul'u güzelleştirenlerdensiniz gördüğüm kadarıyla.
Allah razı olsun.
Bakın burada da şurada benim de yedi yıl öğretmenliğim var tabii burada.
Allah razı olsun.
İşte bu e, Üsküdar iskelesinden karşı tarafa defalarca gidip gelmişliğimiz var. Ve şu anda tabii e, Çakır Ahmet abimizi de burada ilk kez ben e, müşahede ediyorum. Ve hakikaten gerçekten de çakırsınız yani.
Eyvallah.
Hakikaten bakın şöyle gözleri bir açın da şöyle bir deniz mavisi gözlerinizi bir insanlar temaşa etsinler.
Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Yüreğinize sağlık ben de.
Ben teşekkür ederim. Sizinle mutlu oldum.
Efendim e, çok sağ olun. Hayırlı satışlar diliyorum ben burada.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Efendim çok sağ olun.